Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sıfır Problemler Kampı'na son hızla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu Sıfır Problemler Kampı gerçekten sizler için çok yararlıdır. Gerçekten yani temeliniz oluşsun diye oturdum. Özenle bu soruları yazdım. Soru üzerinde gerçekten çok iyi bir temel kazanıyorsunuz. Böyle olduğunu düşünüyorsanız yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Ayrıca kanalımızı başka gruplarda ya da bir yerlerde paylaşırsanız ve videomuzu beğenip kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olursanız bizi desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Ki zaten sizin yanınızdayım. Sizinle beraber çalışıyorum. Emin olun en az sizin kadar da çalışıyorum. Eyvallah. Sınava kadar da yanınızdayım. Seviyorum sizi sevgili arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız sayı problemlerine devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, sayı problemlerinde test beşe geldik. Bakın tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum. Sayı problemleri problemlerin en önemli kısmıdır. Bu sayı problemlerini hallederseniz zaten artık bir problem kafası sizde oluşacaktır. İlk sorudan başlıyorum. Toplamları kırk olan iki sayının farkı ondur. Arkadaşlar hocam toplamları kırk diyorsa kumbara mı? Evet, kumbarayla çözebilirsiniz ama gerek yok. İki tane sayıdan bahsediyor sevgili arkadaşlar. Bu sayılara A ve B diyelim. Tamam mı? Bu iki sayının toplamı neymiş? kırkmış. Ve bu iki sayının farkı da onmuş. Yani A eksi B de onmuş. Eyvallah. Büyük sayı kaçtır? E arkadaşlar taraf tarafa toplama, toplayalım. Yok etme metoduyla çözelim. Valla taraf tarafa toplarsak B'ler gider. iki A eşittir. kırk ile onun toplamı elli. elliyi ikiye böldüm. yirmi beş. Demek ki arkadaşlar bir tanesi yirmi beştir. E bir tane ya burada ya da burada yerine yazacağız. A yerine yirmi beş yazarsak yirmi beş ile e, on beşin toplamı mı kırk eder? Evet. Demek ki diğer sayı da on beşmiş. Büyük olan sayı yirmi beş, küçük olan sayı on beştir. Benden büyük olan sayıyı soruyor. yirmi beş cevabımız Edirne. Tamam. O zaman kumbara tarzı çözseydik olur muydu? Olurdu arkadaşlar. Bir tanesine x diğerine kırk eksi x diyecektiniz. Sonra bundan bunu çıkarın. ona eşitleyin. Yine çıkacak arkadaşlar. Tamam. Devam ki. Toplamları kırk beş olan iki sayıdan büyük e, olan küçük olanın iki katına eşittir. Buna göre büyük sayı kaçtır? Mesela bunu kumbarayla çözelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Büyük sayı yazalım. Bir de küçük sayı yazalım. Şimdi toplamları e, kırk beş olan iki sayıdan bahsediyor ya. Büyük sayıya x dersek küçük sayıya kırk beş eksi x diyeceğiz. Neden? Toplamları kırk beş olduğu için. Diyor ki büyük olan sayı küçük olan sayının iki katına eşittir. Büyük olan sayıya x demişiz. Bu neye eşitmiş? Küçük olan sayının yani kırk beş eksi x'in iki katına eşittir. Ha, bitti gitti. Şimdi çözelim. X eşittir. iki çarpı kırk beş doksan. iki çarpı eksi x eksi iki x. Eksi iki x'i artı iki x olarak karşıya gönderdim. O zaman arkadaşlar üç x eşittir doksan oldu. doksanı üçe böldüm. otuz. Demek ki x eşit otuz çıktı. He, x yerine otuz yazarsak büyük sayı otuzdur. X yerine otuz yazarsak kırk beşten otuz çıkar. Küçük sayı da on beştir. E arkadaşlar bakın büyük sayı kaçtır demiş. Eyvallah otuz. Eyvallah. Heh.
Ha hocam bunu şöyle de çözebilir miydik? Tabii ki de sevgili arkadaşlar. Yani büyük sayı bir de küçük sayı. Zaten sondan başa çözersek bakın daha kestirme yolla gideriz. Diyor ki ee, şimdi olan iki sayıdan büyük olan küçük olanın iki katıdır demiş. E, küçük olana x dersek büyük olana ya da a dersek küçük olana a dersek büyük olana iki a diyeceğiz. Çünkü büyük iki, küçüğün iki katıdır. E toplamlarını da kırk beş vermiş. Allah razı olsun. Toplayın. iki a ile a'nın toplamı üç a eşit kırk beş. kırk beşi üçe böldüm on beş. Demek ki a on beştir. A yerine on beş yazarsam iki kere on beş otuz. Büyük sayı otuzdur. A yerine on beş yazarsam A'yı on beş buldum ya. Küçük sayı da on beştir. Büyük sayıyı soruyor otuz. Tamam. İstediğiniz şekilde sor arkadaşlar. Problem sorularının sadece bir tane çözüm yolu yok. Birden fazla çözüm yolu var. Hangi çözüm yolu artık sizin işinize yarıyorsa. Tamam mı? Devam ki. Bir otobüs birinci durakta elli yolcu ile harekete başlıyor. Bu otobüse her durakta on yolcu biniyor, dört yolcu iniyor. Buna göre otobüs sekizinci duraktan dokuzuncu durağa doğru hareket edince kaç yolcu vardır? Şimdi yazalım sevgili arkadaşlar. Bakın birinci durak, ikinci durak, üçüncü durak, dördüncü durak, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu durak dediği için bunları da yazdım. Sevgili arkadaşlar, adam diyor ki, bakın adam diyor ki bir otobüs var, birinci duraktan elli yolcu ile harekete başlıyor. Yani birinci duraktan ikinci durağa gidince elli yolcu var içinde diyor. Otobüsün içinde. Peki ne oluyormuş? Bakın ne oluyormuş? Her durakta on yolcu biniyor, dört yolcu iniyor. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Yani her durakta on yolcu binecek, dört yolcu inecek. Hocam valla her durakta on yolcu binecek, dört yolcu da inecek. O zaman yolcu sayısı altı ol, artmaz mı? Evet. Bakın arkadaşlar ben de hemen şu an otobüsteyiz. on kişi bindi, dört kişi de indi. ondan dört çıkar, altı kişi arttı. Öyle değil mi? Bak şimdi biz otobüsteyiz. on kişi biniyor, dört kişi de iniyor. on kişi bindi, dört kişi indi. ondan dört çıkar. Demek ki altı kişi her durakta yolcu sayısı altı artıyor. Yani bu, bu durakta yolcu sayısı altı artacak. Bu durum durakta çünkü her durakta on yolcu biniyor, dört yolcu iniyor. ondan dört çıkar, altı artıyor. Her durakta altı yolcu artıyor. Yani yolcu sayısı altı artıyor her durakta. Arkadaşlar diyor ki sekizinci duraktan dokuzuncu durağa, değil mi? sekizden dokuza hareket edince kaç yolcu var? E şimdi arkadaşlar bakın toplam yolcu sayısı kaç artacak sekizinci durağa kadar? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane altının toplamı kaç eder? yedi çarpı altı kırk iki eder. Ya da toplayın altı, altı daha on iki, altı daha on sekiz, altı daha yirmi dört, altı daha otuz, altı daha otuz altı, altı daha kırk iki. Yani buradan buraya zaten elli yolcu vardı. kırk iki yolcu da artacak. Toplam doksan iki yolcu. Yani sekizinci duraktan dokuzuncu durağa geç, giderken doksan iki yolcuyla gidecek. Eyvallah. Bunları yazın arkadaşlar. Bol miktarda ben çözdükten sonra rica ediyorum gerekirse beş defa çözün.
Aylin her gün bir önceki günden altı sayfa fazla kitap okuyor. Aylin ilk gün dört sayfa kitap okuduğuna göre bir haftada kaç sayfa kitap okur? <clears throat> E yazalım arkadaşlar. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün. Neden yedinci güne kadar gittim? Çünkü arkadaşlar bir haftayı soruyor. Bir hafta yedi günden oluşuyor. Eyvallah. Diyor ki Aylin ilk gün dört sayfa okumuş. Birinci gün demek ki dört sayfa okumuş. Peki ne olmuş? Her gün, bakın her gün bir önceki günden altı sayfa daha fazla okuyormuş. He. O zaman ikinci gün birinci güne göre altı sayfa daha fazla o kitap okuyacak. dörde altı ekleyin on. Üçüncü gün ikinci güne göre altı sayfa daha fazla. ona altı ekleyin on altı. on altıya altı ekleyin yirmi iki. yirmi ikiye altı ekle yirmi sekiz. yirmi sekize altı ekle otuz dört. otuz dörde altı ekle kırk. Değil mi? Bakın bu bundan altı fazla. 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 Neden? Çünkü her gün bir önceki güne göre altı sayfa daha fazla kitap okuyor. O zaman toplam bir haftada yani yedi günde toplam kaç sayfa okur? Bunları toplayacağız. Arkadaşlar bunları ben direkt yuvarlatacağım valla. Eyvallah. Şöyle ki mesela <clears throat> on altı ile dördün toplamı yirmi. Burada da bir tane on var. Sevgili arkadaşlar yirmi sekiz ile yirmi ikinin toplamı valla ellidir. Ve kırk var bir tane. Bir de en son otuz dört var. Onu da kendimize yazalım. E burayı toplarsak dört oldu mu? Eyvallah. iki bir daha üç, beş daha sekiz, dört daha on iki, üç daha on beş. Toplam yüz elli dört sayfa kitap okuyacak. Ah. Devam ki. iki kalem ile üç silginin fiyatı yüz kırk liradır. üç kalem ile iki silginin fiyatı yüz altmış liradır. Buna göre bir kalemin fiyatı kaç liradır? Arkadaşlar iki kalem ile kalemin fiyatına K diyelim. Silginin fiyatına S diyelim. Tamam mı? Kalemin fiyatına K diyorum. Silginin fiyatına S diyorum. iki kalemle üç silginin fiyatı kaç liraymış? yüz kırk liraymış. Tamam. üç kalemle tamam. üç kalem ile iki silginin fiyatı değil mi? iki silginin fiyatı kaç liraymış? O da yüz altmış liraymış. Neyi soruyor bizden? Bir kalemin fiyatı kaçtır? Eyvallah hoştur. Yok etme metoduyla hemen çözelim. Eyvallah. Bakın yok etme metoduyla çöz. S'leri yok edelim. K'yı bulalım. Bizden K'yi soruyor ya. O zaman burayı iki ile şurayı üç ile yaparsak e, hatta bir tanesini eksiyle çarpalım. Şunu eksiyle çarpalım. Bakın ne demek istiyorum. Şu denklemin hepsini iki ile çarpıyorum. Eksi iki ile çarpıyorum. Eksi iki çarpı iki K eksi dört K eksi iki çarpı üç S eksi altı S eşittir. Eksi iki çarpı yüz kırk eksi iki yüz seksen değil.
Alttaki denklemin hepsini üç ile genişletiyorum. üç kere üç K dokuz K. üç kere iki ise artı altı S eşittir. üç kere yüz altmış dört yüz seksen mi? Taraf tarafa toplarsam eksi altı S ile artı altı S gitti. Eksi dört K ile dokuz K'nın toplamı beş K oldu. Neye eşit? dört yüz seksenden iki yüz sekseni çıkar. iki yüz mü? Hevallah. iki yüzü beşe böl kırk. Buradan K eşit kırk oldu. Demek ki bir kalemin fiyatı kırk liradır. Ah. Kumbarasında beş yüz yirmi T L olan Belengaz her gün kumbarasına kırk T L para atıyor. Buna göre kaç gün sonra Belengaz'ın kumbarasında bin T L para olur? Kaç gün sonra? Valla ben nerede bileyim. X gün sonra diyelim. X gün sonra olsun. Ne olacak X gün sonra? X gün sonra Belengaz'ın toplam bin T L parası olacak. E kumbarasında toplam ne kadar para var? Vallahi hocam beş yüz yirmi T L para var. Her gün kırk lira atıyorsa X günde kırk x lira para birikmez mi? Evet. E toplam para miktarı ne kadar olmasını istiyor? bin T L eşit olmasını istiyor. E buradan x'i bulacağız. Sevgili arkadaşlar, ele hoştur, ele hoştur, ele hoştur. Bunu bu tarafa atalım. kırk x eşittir. binden beş yüz yirmiyi çıkarın bana. O zaman valla binden beş yüz yirmiyi çıkarırsak sekiz değil mi? E, dört. dört yüz seksen oluyor. dört yüz seksen oluyor. Şu sıfırla bu sıfırı götürelim. kırk sekizi dörde böl on iki. X eşittir on iki. Demek ki gerçekten on iki gün sonra. Yani her gün kırk lira atıyorsa kırk çarpı on iki günde on iki çarpı kırk dört yüz seksen. Gerçekten beş yüz yirmide vardı. Toplayın gerçekten bin oluyor. Bakın sağladı. Eyvallah. Ali'nin sekiz yüz T L'si, Bora'nın yüz T L'si vardır. Ali her gün altmış T L para harcarken Bora ise her gün kırk T L para biriktiriyor. Kaç gün sonra ikisinin paraları eşit oluyor? Arkadaşlar bakın, problem sorularını çözerken eşit, farklı, aynı, bunlar çok önemli kelimelerdir, tamam mı? Şimdi bakalım neler oluyor. Ali var, sekiz yüz T L'si varmış Ali'nin. Bir de Bora diye bir arkadaşımız var. Onun da yüz T L'si varmış. <coughs> Şimdi Ali ne yapıyor arkadaşlar? Ali her gün e, altmış T L para harcıyor. Bora ise her gün kırk T L para biriktiriyor. Kaç gün sonra, bakın kaç gün sonra paraları eşit olur? Kaç gün sonra soruyorum size. X gün sonra. Kaç gün sonra olsun? X gün sonra paraları eşit olsun. E sevgili arkadaşlar, Ali her gün altmış lira harcıyorsa X günde altmış x lira harcamaz mı? Kalan parası sekiz yüz eksi altmış x olmaz mı? Evet. Bora her gün kırk T L para biriktiriyor. X günde kırk x lira para biriktirmez mi? yüz lira zaten parası vardı. yüz artı kırk x lirası olmaz mı? Evet. Paraları eşit olacak mı? Eşit olacak mı? Ne biçim konuşuyorsun? Eşit olacak diyor. Eşitledim.
Sevgili arkadaşlar bunu bu tarafa atarsak eksi altmış x'i altı artı altmış x olarak gönderdim. yüz x oldu mu? Çünkü kırk x ile topladım. Evet. Şunu da bu tarafa attım. sekiz yüzden yüzü çıkar. yedi yüz. Arkadaşım şunları bunları şey yap. X eşittir yedi çıktı. Demek ki x yedidir. Kaç gün sonra? yedi gün sonra. Tamam. Sağlamasını da yapın arkadaşlar. Sağlamasını size bırakıyorum. Şimdi sekize gel-, sekizinci soruya geldik. Bir çubuk beş eşit parçaya bölünüyor. Aynı çubuk sekiz eşit parçaya bölünseydi her bir parçanın uzunluğu altı santimetre daha kısa olurdu. Buna göre çubuğun boyu kaç santimetredir? Arkadaşlar bunları ben uzun uzun çözeceğim. Sıfır olduğunuz için normalde bunlar yani böyle şekilsel olarak anlatılmıyor ama siz a-, yani anlaşılsın diye, verimli bir ders olsun diye çizeceğim. Şimdi bir çubuktan bahsediyor arkadaşlar. Bir çubuk, tamam, çubuğumuzu çizdik. Çubuğumuzu çizdik. Diyor ki beş eşit parçaya bölünüyor. beş eşit parçaya bölünsün. beş eşit parça. Her parçanın uzunluğuna da x diyelim arkadaşlar. Değil mi? Bakın bir, iki, üç, dört, beş eşit parçaya böldüm çubuğu. O zaman bu çubuğun boyu nedir? Bakın buraya ne yazıyorum? Çubuğun boyunu yazıyorum. Çubuğun boyu toplam beş x olmaz mı? Evet. Çubuğu ne yaptım? beş eşit parçaya böldüm. Her bir parçanın uzunluğuna x dedim. Çubuğun boyu beş x oldu. Bakın aynı çubuk. Aha. Aynı çubuktan bahsediyor. Yani aynı uzunluktaki çubuktan bahsediyor. Eğer sekiz eşit parçaya bölünseydi, yani şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz eşit parçaya bölünseydi, kaç parça? sekiz parçaya bölünseydi, her bir parçanın uzunluğu, her bir parçanın uzunluğu altı santimetre daha kısa olurdu. Yani burada x'ti ya. Demek ki her bir parçanın uzunluğu altı santimetre daha kısa olacak. Yani her bir parçanın uzunluğu x eksi altı santimetre olacak. Sizin hatırınız için hepsini yazacağım. Şu parçanın uzunluğu da x eksi altı. O zaman burada bu çubuğun boyu ne oldu sevgili arkadaşlar? sekiz tane x eksi altı santimetre oldu. Bu da çubuğun boyu, bu da çubuğun boyu. O zaman bu ikisi birbirine eşittir sevgili arkadaşlar. Çünkü aynı çubuk demiş. Öyle değil mi? Eşitliyorum hemen. Yani beş x eşittir. Ee, şuna sekiz çarpı x eksi altıya. Şunu halledelim. beş x eşittir sekiz kere x sekiz x eksi sekiz kere altı kırk sekiz. Şunu bu tarafa bunu bu tarafa atarsak üç x eşittir kırk sekiz oluyor. kırk sekizi üçe böl on altı. Demek ki x on altıdır. Şimdi çubuğun boyunu soruyor ya sevgili arkadaşlar. Çubuğun boyunu sorduğu için x yerine on altı yazıyorum. İster burada ister burada fark etmez. beş kere on altı, şimdi x'i on altı bulduk ya. beş kere on altı seksen. Demek ki çubuğun boyu seksen. Burada yerine yazalım. Bakalım yine seksen olacak mı? X yerine on altı yazdım. on altıdan altıyı çıkar on. sekiz ile çarpın. Bakın seksen. Çubuğun boyu seksendir. Eyvallah. Uzunlukları aynı olan iki telden birincisi on eşit parçaya, ikincisi on beş eşit parçaya bölünmüştür. Birinci telin parçaları ikinci telin parçalarından sekiz santimetre daha uzun olduğuna göre bir telin uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar bakın ben size ne dedim? Bunlar önemli kelimeler. Uzunlukları aynı olan iki telden bahsediyor. Bu iki teli kendimize çizelim.
Bakın bu birinci telimiz. Bu da ikinci telimiz. Tamam mı arkadaşlar? Uzunlukları aynıdır yalnız. Bakın neler oluyor bir tek tek bir bakalım arkadaşlar. Uzunlukları aynı olan iki tel, birinci tel, bu birinci telimiz olsun sevgili arkadaşlar. Bu da ikinci telimiz olsun. Birinci tel on eşit parçaya bölünüyor diyor. Yani bu tel var ya arkadaşlar, on parçaya bölünecek. Şöyle parçalara bölünsün. Ve ben hepsini çizmeyeceğim artık. Şöyle. İkinci tel ise on beş eşit parçaya bölünüyor sevgili arkadaşlar. Bakın ikinci tel ise on eş, on beş eşit parçaya bölünüyor. Şöyle parçalara bölünüyor. Anlaştık mı? Da, şuraya da arkadaşlar telin boyunu yazacağım. Tamam, unutmayın. Telin boyunu buraya yazacağım. Şimdi diyor ki birinci telin parçaları ikinci telin parçalarından sekiz santimetre daha uzundur. Bakın birinci telin parçaları ikinci telin parçalarından sekiz santimetre daha uzundur. Yani biri, ikinci telin her bir parçasına x santimetre dersek birinci telin her bir parçasına demek ki x artı sekiz santimetre diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Her bir parçası sekiz santimetre daha uzundur demiş. E o zaman arkadaşlar birinci telin boyu yani uzunluğu ne kadardır? on parça var. Her bir parçanın uzunluğu x artı sekiz. Burası on çarpı x artı sekiz santimetre oldu. Bu telin uzunluğudur. İkinci telin uzunluğu ne? on beş parça var. Her bir parça x santimetre. O zaman on beş x santimetre olmaz mı? Evet. E her iki telin uzunlukları aynı dediğine göre bunlar birbirine eşittir. Hemen eşitliyorum. Yani on x, e, şunu dağıtalım direkt arkadaşlar. Evet, on x artı on çarpı sekiz seksen eşittir on beş x. Sevgili arkadaşlar bunu bu tarafa attım. beş x eşittir seksen. sekseni beşe bölsem on altı. Demek ki x on altıdır. Şimdi bu ne anlama geliyor? X yerine on altı yazacağız arkadaşlar. Telin boy uzunluğunu bulmak için. X yerine on altı, isterseniz burada yazalım. X yerine on altı yazalım. on beş çarpı on altı iki yüz kırktır. Çarpmayı size bıraktım artık. iki yüz kırktır. Ha burada yerine yazsaydık x yerine x'i on altı bulduk ya. on altı yazın. on altı ile sekizin toplamı yirmi dört. on çarpı yirmi dört gerçekten iki yüz kırk. Demek ki bu telin uzunluğu iki yüz kırktır sevgili arkadaşlar. Bir miktar para altı kişiye eşit olarak paylaştırılıyor. Eğer aynı para dokuz kişiye eşit olarak dağıtılsaydı kişi başı otuz lira daha az alacaktı. Buna göre paylaşılan paranın tamamı kaç liradır? Arkadaşlar bunu da aynı çubuk sorusu gibi çözebilirsiniz. Yani sanki bir çubuk altı kişi altı eşit parçaya ayrılıyor. Eğer aynı çubuk dokuz eşit parçaya ayrılsaydı e, parçaların her biri otuz santimetre daha kısa olacaktı falan filan. Bu şekilde çözün. Ben size bu soruyu şöyle çözeceğim. Bakın diyor ki altı kişi var. Kişi başı x T L alsın. Bilmiyoruz.
O zaman toplam para bakın ne olur? altı kişi var. Her biri x lira verirse altı çarpı x altı x lira olmaz mı? Evet. Evet. Aynı para dokuz kişiye dağıtılsaydı kişi başı otuz lira daha az düşecekti. Hmm. Yani kişi başı bu sefer ne olacaktı sevgili arkadaşlar? Demin x'ti. Bu sefer x eksi otuz T L olacak. Çünkü dokuz kişiye paylaştığınız zaman kişi başına otuz lira daha az düşüyor. Yani deminkinden otuz lira daha az demek x eksi otuz demek. O zaman toplam para ne oldu? dokuz kişi her birine x eksi otuz lira düşüyorsa toplam para dokuz çarpı x eksi otuz değil mi? Bu ikisinin çarpımı kadar. Bu da toplam paradır. Bu da toplam paradır. Bu ikisini birbirine eşitleyin arkadaşlar. Vallahi altı x eşittir dokuzu dağıtıyorum. dokuz çarpı x dokuz x eksi dokuz çarpı otuz iki yüz yetmiş. Sevgili arkadaşlar bunu bu tarafa attık. üç x eşittir iki yüz yetmiş eksi iki yüz yetmişi artı iki yüz yetmiş olarak sağa gö- sola gönderdik. iki yüz yetmişi üçe bölsek doksan. Demek ki x eşittir doksandır. Şimdi toplam parayı değil mi? Paylaşılan toplam parayı soruyor arkadaşlar. Toplam para budur. Bir de budur. İster burada ister burada yerine yazıyoruz. X yerine doksan yazarsak altı kere doksan beş yüz kırk. Demek ki toplam para beş yüz kırk liradır. Cevap Edirne. Ya da burada yerine yazsaydık doksandan otuz çıkar altmış. altmışı dokuzla çarp beş yüz kırk. Eyvallah. Bir miktar ceviz on çocuğa eşit olarak dağıtılacaktır. Eğer iki çocuk payından vazgeçerse her çocuğa beş ceviz düşecek. Sevgili arkadaşlar bir önceki soruyla aynı, sadece para cevize dönüştü. Şimdi diyor ki bir miktar ceviz var, on çocuğa eşit olarak dağıtılacaktır. Yani diyor ki on tane çocuk var. Her birine x tane ceviz olsun. Yani her bir kişi başı şöyle yazalım arkadaşlar. X ceviz alsın. Tamam mı? Yavaş yavaş yazıyorum. on çocuk var. Her birine x ceviz verilirse toplam ceviz miktarı on x olmaz mı? Bu nedir arkadaşlar? Ceviz miktarıdır. Tamam mı? Diyor ki eğer diyor iki çocuk payından vazgeçerse, yani on çocuk vardı, iki kişi payından vazgeçerse o zaman sekiz çocuk kalır. Öyle değil mi? O zaman diyor her çocuğa beş ceviz daha fazla düşecek. Yani demin kişi başı x ceviz vardı ya. Artık bu sefer kişi başı kaç ceviz olacak arkadaşlar? X artı beş ceviz almış olacak diyor. Eğer iki kişi payından vazgeçerse. E, toplam ceviz sayısı nedir? sekiz çocuk var. Her birinde x artı beş ceviz varsa bu ile bunun çarpımı kadar ceviz olmaz mı? Yani sekiz çarpı x artı beş tane ceviz. Bu ne? E, bu da arkadaşlar bakın ceviz miktarıdır. Değil mi? O zaman bu ikisi birbirine eşittir. Neden? Çünkü aynı cevizi paylaşmış. Anlaştık mı? Çok güzel.
Şimdi bunları birbirine eşitliyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç çıkıyor. Hemen buradan yapayım. on x eşittir. sekizi dağıtalım. sekiz çarpı x sekiz x artı sekiz kere beş kırk. Bu tarafa attım. iki x eşittir kırk. kırkı ikiye böldüm. yirmi. X yirmi mi? X yerine yirmi yaz. on çarpı yirmi iki yüz. Dağıtılan ceviz miktarını soruyor. Bakın cev-, kaç ceviz var diyor. iki yüz. Ya da burada yerine yazalım. X'i yirmi bulduk. X yerine yirmi yazdım. yirmi ile beşin toplamı yirmi beş. yirmi beşi sekiz ile çarpın. iki yüz. Ahmet Bey aldığı çamaşır makinesini on iki eşit taksitle almıştır. Ahmet Bey aynı çamaşır makinesini her taksite iki yüz elli T L daha fazla ödeseydi sekiz taksitle ödeyebilecekti. Bakın aynı tarz soru aslında, biliyor musunuz arkadaşlar? Vallahi aynı tarz soru bakın. Ne yapıyor Ahmet Bey? on iki taksit. Değil mi? on iki taksitle ödeyecek. Her bir taksiti yani, e, bir taksit X T L olsun. O zaman demek ki Ahmet Bey'in ne kadar borcu var? on iki taksit her ay, yani her taksit X T L öderse on iki çarpı X on iki X T L borcu var. Değil mi? Bu nedir arkadaşlar? Toplam paradır. Toplam paradır. Peki ne oluyor? Ahmet Bey diyor eğer diyor Ahmet Bey aynı çamaşır makinesini her taksiti iki yüz elli T L daha fazla ödeseydi. Yani her taksiti X T L değil de her bir taksiti X artı iki yüz elli T L ödeseydi o zaman sekiz taksitle bitirecekti. Yani toplam sekiz taksitle bitirecekti. E o, arkadaşlar toplam borcu nedir? sekiz taksit, her taksit X artı iki yüz elli lira. O zaman toplam sekiz çarpı X artı iki yüz elli T L para eder. Bu nedir arkadaşlar? Bu da toplam borcudur. Toplam para diyorum da toplam borcu, toplam para diyelim. E bu ikisi birbirine eşittir. Eyvallah. Olay budur arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Yani ne demek istiyorum? on iki x, e, eşittir sekiz çarpı x artı iki yüz elli. Şunu dağıtmadan önce biraz sadeleştirme yapalım kendimize. Mesela bunu dörde böl iki. Bunu dörde böl üç. Sol taraf üç x. Sağ tarafta ikiyi dağıtırsam iki x artı iki kere iki yüz elli beş yüz. Buradan x eşittir beş yüz çıktı. X yerine beş yüz yazıyorum ki toplam borcunu bulalım. on iki kere beş altı, altı, e, altmış, bir de iki sıfır var altı bin. Yani on iki çarpı beş yüz altı bin oldu arkadaşlar. Burası altı bin T L oldu. Ya da burada yerine yazalım. X yerine beş yüz yazın. beş yüz ile iki yüz ellinin toplamı yedi yüz elli. sekiz ile çarpın altı bin ediyor gerçekten arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Eyvallah. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hocam çok yoruldum. Vallahi ben de çok yoruldum. Ama arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Yorulmadan olmaz. Bir başarı istiyor musunuz? Bakın şu an ne için çalışıyorsunuz? Bir hayaliniz var değil mi? O hayalinize kavuşmanız için yorulmanız lazım. Emek vermeniz gerekiyor. Emin olun yorulacağız. İnanılmaz bazen üzüleceğiz, bazen yorulacağız, bazen ağlayacağız ama çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü zamanı geldiğinde de güleceğiz. Eyvallah. Yani bu işi başardığımız zaman işte o zaman mutlu olacağız. Seviyorum sizi sevgili arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.